Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Çekizi. Bugün sizlerle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Kaptan Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bildiğiniz gibi çok büyük bir güncelleme geldi demeyeceğim tabii ki de. Yine büyük bir güncelleme geldi tabii ki de. Tamam, bu kadardı. Video bitti. Bir e, güncelleme falan geldi. Baya güzel güncelleme var. Hatta bundan iki tane video bile çıkar. Yani iki tane video çekerim diye düşünüyorum. Öyle yani. Şimdi hemen bir güncelleme geçelim. Bu da Japon versiyonu. Daha bugün hiç girmedim buraya. Yani D B falan da vermişti Club. Ana hesabımda girdim aldım D B'leri falan. Hemencecik buradan gördüğünüz gibi daha yeni, yani taze. Siz de görün ne yapmanız gerektiğini. Ses yankı yapıyor galiba. O odadan kaynaklanan bir sıkıntı. Eğer yapıyorsa tabii videoda falan. Odadan kaynaklı. Ha. Ha. Evet, yapıyor maalesef. Yankı <laughs> yapıyor. O kadar da değil. Evet. Bunları sonra inceleyeceğiz. Bir dahaki videoda. Bir daha. Bir sonraki videoya daha gelin. Şimdi D B veriyor beleş club. Vallahi club'a dava açsam haklı çıkarım diye düşünüyorum. Hemen şuradan gördüğünüz gibi yirmi, otuz, beş, beş, kaç? E, altmış tane D B veriyor. Reis. Ve yüz seksen beş D B'miz oluyor harbi ki dün. Daha dün akşam başladım kasmaya. Dün akşam yetmiş üç falandı burada, yani burada. Japon versiyonunda buraya atacağım çünkü e, yeni Golden yirmi üç oyunculara buradan atacağım D B'yi. Hemencecik bir şuraya gibi gelelim. Time Attack geldi, yeni eventlar geldi, yeni Fransız oyuncular geliyor. Dün de video gelmedi. Onun için bugün iki üç tane atmayı düşünüyorum. üç tane olmasa da iki tane atacağım zaten. Oğlum gündelik ney? Ney? O dilde ben bugün oyuna girmedim. Neden bana ödül vermiyor? Bak herhalde bak. Gördüğünüz gibi Kojiro Uyugam'ı fullleyeceğim ve takımda kullanmaya devam edeceğim. Bunların gitmesi, gitmiş zaten ve bunları falan da alalım, burada kalmasın. Oha lan, bayağıdır girmiyorum bu hesaba. Hemencecik bir şuradan bir black ball'lar, silver ball'lar falan hepsini bir toplayayım. Tamam, kaldı geriye. Normal bunlar işte. Bunları da forma gerekmiyor buraya. Getir bir taktik strateji alalım. Getir sonra abo, getir bunlara. Bunu vereceğim hiç aklıma bile gelmezdi ama mecburen hepsini bitirmek için vereceğim hepsini. dokuz tane de bundan kaldı. Hepsini ver gitsin. Hiç değilse biraz para kazansın. Sonra bunlar falan hiç yenilenmedi galiba diye biliyorum. Şunları falan boş verelim.
Şu sonra yeni event geldi. Time Attack geldi. Yeniden bahsettiğim gibi. Şurada beleş D B kaynağı var. Yani bildiğim D B mahzeni var. Buradan hemen şimdi girmişken oynayayım. Ya da oynamayayım ya. Buradan beleş D B. Burayı tabii şimdi gösteremeyeceğim. Bir sonraki, yani bir sonraki dediğim de yani şimdi ana hesabıma geçeceğim. Yani global versiyonuna, orada anlatacağım devamını. Hemencecik bir global versiyonuna, yani ana hesabımıza geldik. Bugün baya güzel bir şeyler oldu ama baya bir güzel. Hemencecik az önce kaldığımız yerden devam edelim. Eventlar oyun error verdi. Çok güzel. Aferin Club sana. Yapacağın güncellemeyi de senin de seveyim yani. Bugün de yine sinirliyim. Bilmiyorum niye her gün böyle sinirliyim de bugün de bayağı sinirliyim. Yani sebebini de şimdi <laughs> hatırladım. De, videonun başında demiştim ya Club'a dava açsam haklı çıkarım diye. Var yani şu otuz D B görevi. Hani canımızı ciğerimizi verdiğim bir milyon iki yüz elli k takıma karşı oynadığımız var ya. İşte Club'ı, Club'a dava açsam haklı çıkarım dediğim tam olarak da bu işte. Yani zaten üstüne bir de para bile alırım yani dava açsam. Bak yine error vermişti az önce. Yani güncellemelerden sonra ilk defa oluyor bu. Bugün iki üç defa error verdi bu arada. Bu ilk değil bu arada. Şuraya hemen yaptım. Lanet görev. Sövmek istediğim bir görev. Misaki ile reisimle babuşumla attım. Burası yine beleş D B mahzeni. Buradan da yine her gün bir tane D B alabiliyorsunuz diye biliyorum. Veya yenilenmiyor yani. İşte öyle böyle. Time Attack normal zaten bildiğimiz gibi ve en önemlisi de yeni eski, yani eski oyunculara Hidden ve Bond geldi. Hidden ve Bond, Hidden Ability Limit Break ve gelen oyuncular efsane yani. Napolyon zaten Hidden falandı. Meksikalı bildiğiniz gibi şey videosunda çıkarmıştım bunu. Neydi lan? Ee, Nitta transferinde çıkarmıştım. Nitta Reis demişken Nitta'yı da görmek çok iyi oldu. Hemen buna bir basıyorum abi. Benim çünkü middle school takımım var bildiğiniz gibi. Middle hayalim var. Middle hayalimi gerçekleştirmek için oy oy güncel yok, güncel değil de yani güzel bufflar yani middle school için okey yani. Şunun bir bondlarına falan üç tane agility oyuncu. Nereden bulacağız acaba? Şaka maka benim middle takımda yok bundan. Leon Diçik buna ne geldi? Zaten Meksikalılara yağdır Allah'ım yağdır şu. Yine çöp adam. Çöp adam ya bu.
Bir dakika, yanlış kartına mı girdik? Şöyle bir hemen bir buna bakalım. Oo, oo, iki kat iki kat iki kat daha iyi olmuş hidden'ları. Güncel buff mı? Evet, güncel buff. Bu sefer de Hollandalıların üstüne oynuyor. Hollandalılara yağdır oğlum yağdır. Gördüğünüz, anlatmaya gerek. Anlatmayacağım ya, anlatmayacağım. Anlatmayacağım. Middle School'a falan yönelik e, geliyor oyun. Burada Misugi'miz reisimiz var. Bunda hemen bir hidden ability limit break yapalım. Artık her neyse. Şunu ne buff'ı? on yedi buff. Niye Hollandalılara yirmi buff da bunlara on yedi buff? Mantık hata. Oha. Vay, Matsuyama artı etkilenmem diye etkilenmezsin tabi. Burada ne var? Oo, oo. Yerden şutlarda momentumunu yüzde otuz arttırıyor, arttırıyor galiba ve blok skill yaptığında yüzde on artıyor şeyleri. İşte bon, bond diyorum ya. Neydi lan? Hayda. Unuttum. Momentum, aynen momentum. Artırıyor. Oy, middle middle middle'cı birisi olarak, middle school birisi olarak bunu da hidden ability limit break yaptım. Pardon, ability evolution. Aynen, işte ondan yaptım. Umarım buna da yirmi buff vermişsindir club. To Japon. Ayda bu ne? Bu ne? Kırmızı mı ne? Oğlum bunlar middle school'dan çıktı artık yani. Stamina killer matchup'ta yüzde on beş. Stamina killer güzel. Yok, buna vermem ben. Daha Tsubasa şey kasmadım da neyse. Sonra aşağıya biniyoruz. Bunda zaten vardı. Yum- Yumikura vay. Bu reis de iyidir yani. Güzeldir yani. Bunu devam ettirmediler ama. Bilmiyorum, bu karakteri devam ettirmediler ama statlar kötü ne yazık ki. Ne diyor? Kulüp oyuncularına o artı iki veriyor. O A M ve Japon olduğunu düşünür müsünüz? Yani Tsubasa ile karşılaştığını düşünün. Bizim S D F Tsubasa ile yirmi beş, on beş, otuz, kırk, eksi kırk yani. Oo, oo, eksi elli beş düşürüyor Tsubasa'yı. Vay anasını avradı. Tam, Club da benim beynimde düşünmüş ha. Tam da benim beynim gibi düşünmüş. Eksi elli beş Tsubasa'dan örnek verdim ben de. Buralara daha geleceğiz. Ç H yok. İlk önce Doleman Reis'ten başlarız. Yani Egemen'den. <laughs> Tamam. Bu ne oldu? Bu adam oldu mu acaba? Yok, adam olmamış hala. Yani işte Hollandalı takımı kuracaksınız. Bu full body stand falan veriyor işte. Adam gibi adam.
Sonra kim gelmişti lan yine? Ç H A. Buna ne buna ne oldu lan acaba? Bunu da şeyde vermişler işte, hani vardı ya, maç yapıyorsunuz işte oradan bok çöp at bunu gitsin. Yiğit'ten geldiğine üzüldüm bunu. Buna <laughs> Yiğit'ten geldiğine üzüldüm harbiden de. Sonra burada kim var lan? Bu, bu da mı Yumikura? Ha, Arbez vay reis. Tanımıyorum ama Arbez'sin. Yani statlar yine kötü. Oo, Espradas neydi lan? Meksikalı yine aynen. Espradas'a da bir buçuk buff. Ama ben Meksikalı takım kuracağım galiba bu gidişle. Ne dersiniz, Meksikalı takımı ya yakışır mı bana? Sonra bu kim? Tamam, Suarez vay yine Meksikalı hak. Ha bir dakika. Şurada Arbez'e de Arbez'le oynadığında da artı on beş alıyor. Ne bu? Meksikalılara kaç? O, oğlum ben Meksika takımı kursam Bond manyağı olurum. Bu ne? Oğlum acil bir Meksikalı takımı kurmak. Kluivert falan da var bende bu arada. Şaka maka. Dreamfest Kluivert falan da var. Efsane olur. Ken Wakashimazu hemen bir hitten işte her neyse onu yapıyoruz. Wakashimazu'ma bir bakacağım neler gelmiş. Bu middle middle'cıydı yani bu bak. Hala yine middle'cı var. Skill Japon oyuncu. Yani artık bu middle school'da daha on yedi buff'lara daha yeni yeni ulaşıyoruz. Bot ne abi, Hyuga falan bir buçuk, bir de Japon player killer. Ne vermemiz lazım bunu almak için? Uyugam'ınkinden almamız lazım. Vay. Ama bende middle school takımı var. O yüzden de hiç sıkıntı değil benim için. Perfect yani, yaparım bunu. Suarez'de galiba az önce incelemiştik. Yok lan, incelememişiz. Bir dahaki videoda Meksika takımı kuruyoruz arkadaşlar. Kaçırmayın. Kaçırmayın. Meksika takımı kuracağız. İncelemişiz bunu da. Hemen bir gidip middle takımımıza bir bakalım. Middle school takımımıza. Ha bu arada yeni işte event görevleri geldi. Event görevleri. Oradan da yine güzel bir D B kaldıracağız gibi duruyor. Nerede abi benim middle takımım? Abo bu ne?
Bu ne oğlum? sekiz skill diyor. Middle school on beş. Zaten herkes middle school. Middle school olmayan el kaldırsın. Kim bu? Yok. Aslında Misugi'nin yerine güzel gider bu. Yok, gitmez. Ama gidebilir. Her neyse, yedek dursun şimdilik. Nakanishi şeyin Wakashimaz'ın billurlarını öpse bile geçemez yerine. Tamam, bu kadar middle takımımız da. Vay, güzel aslında ya. Bu middle takımıyla bir güzel, bir dakika, kaç tane kırmızı oyuncu var? bir, iki, üç, dört. Oğlum dört tane niye var? Getir bu çöpün yerine bunu alalım o zaman. Ha, o zaman da skill bozuluyor. Anladım. O zaman bunun yerine alalım. Böyle hiçbir şey bozulmuyor. Middle school play yerine kırmızı yok, çöp. Sadece kırmızılara mı veriyor lan bu? Neler var burada sonra? Bunlar ne ya? Skill. Şunu da <laughs> aldığımız zaman daha güçlü oluyor galiba. on yedi. Bu kaç? on yedi ve bu on beş mi lan? Bir dakika, yanlış mı gördüm? Bu on beş mi? Hemencecik bir galiba burada. Bu ne? on yedi. Güçlenir mi? Yok. Tam aksine çöp olur. Sen galiba bir tık daha yükselttin galiba. Tsubasa da neyse. Pek fazla <laughs> kurcalamayalım. Neyse, video burada bitsin yani, değil mi? Bakalım bond mont. Oo vay, güzel. Intercept yüzde yirmi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika, ilk öncelikle bir dakika, ilk öncelikle değil, siz yine beğenin, abone olun. Buradayım ben. Şuradaki gördüğünüz gibi görevleri falan filan yapın. Bunlar var ya, mahzen yani. Bunları toplarken bir zevk alacağınız ilk önce. Zevkin kralını alacaksınız ve bildiğiniz gibi en son buraya transfer attığımda yani bir hafta olmamıştır diye düşünüyorum. Şimdiden yüz on dört D B var. Allah bereket versin, ne diyeyim yani. <laughs> Görüşürüz.